Saygıdeğer efendiler, burada bir an durarak bakışlarımızı İstanbul'a çevirelim. Damat Ferit Paşa hükümetinin her türlü düşmanla ortak olan silahla sonuç alma planı uygulamada başarı kazanamamıştı. İç isyanlara karşı koyduk ve direndik. Yunan taarruzu en sonunda bir hatta durdu. Yunanlıların ondan sonraki hareketleri de sınırlı alanlar içinde kaldı. İç isyanlara ve Yunan cephesine karşı ciddi tedbirler almakta olduğumuz görülüyordu. İçeriden ve dışarıdan gelen silahlı hücumların özellikle Ankara'daki milli hükümeti sarsamayacağı anlaşılıyordu. Bu itibarla İstanbul'un silahlı saldırı politikası iflas etmiş bulunuyordu. Bunu değiştirip yeniden uzlaşma politikasına döner gibi görünerek bizi içeriden yıkma politikası gütmenin daha yararlı olacağına inandıklarına hükmedilebilirdi. Tıpkı bin dokuz yüz on dokuz Eylül'ünde Damat Ferit Paşa'nın birinci çekilmesinden sonra Ali Rıza Paşa kabinesinin gelmesiyle olduğu gibi, görünüşte bizim için yumuşak sanılan bir politikayla bizi içten yıkma teşebbüsü yenilenecekti. Bundan sonraki mücadelelerimizde İstanbul vasıtasıyla yapılan iç ve dış teşebbüsler, bizi güçsüzlüğe düşürecek telkinler ve Yunan ordusuyla olduğu kadar fakat anlaşılması ve anlatılması daha güç şartlar içinde içerideki bozgunculara karşı uğraştığımızda görülecektir. İstanbul'da hükümetin başına Tevfik Paşa getirildi. Kabinede Dahiliye Nazırı olarak Ahmet İzzet ve Bahriye Nazırı olarak Salih Paşalar bulunuyordu. Tevfik Paşa kabinesi derhal bizimle temas ve ilişki kurmak istedi. Bu görevi esas itibariyle Ahmet İzzet Paşa üzerine aldı. Saray kurmay heyetinde bulunan bir subay, Ahmet İzzet Paşa tarafından bazı notlarla Ankara'ya gönderildi. Bu notlarda eskisine bakarak daha elverişli şartlarla söz gelişi İzmir'de Osmanlı hakimiyeti altında Yunanlılar tarafından özel bir yönetim kurulmasının kabulü gibi şartlarla bir barış yapma ümidinde bulundukları ve her şeyden önce İstanbul hükümetiyle bir uzlaşmaya varmanın önemli olduğu bildiriliyordu. Ahmet İzzet Paşa'nın ve içinde bulunduğu hükümetin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ve hükümetinin nitelik ve yetkilerinden haberdar olmadıkları, hala İstanbul hükümetini sürdürmeyi ve bu yolla millet ve memleketin kaderiyle ilgili sorunları çözmeyi düşündükleri görülüyordu.
Ahmet İzzet Paşa'ya ve Tevfik Paşa'ya kabinesine durumu bildirmek ve kendilerini aydınlatmak maksadıyla gereken bilgi ve görüşleri etraflı olarak yazdırıp Ankara'ya gelen özel memura verdik ve kendisini sekiz Kasım bin dokuz yüz yirmi tarihinde İnebolu'ya doğru yola çıkardık. on iki Kasım bin dokuz yüz yirmi günü Zonguldak'tan Yüzbaşı Kemal imzalı kısa bir telgraf aldım. Bunda şifreli bir telgrafı çekmek üzere İstanbul'dan gönderildim deniyordu. Söz konusu şifreli telgraf, Dahiliye Nazırı İzzet Paşa'nın imzasını taşıyordu. İstanbul'da dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi tarihinde yazılmıştı. Telgrafta İstanbul'la Zonguldak arasında Fransız telsiziyle haberleşmek üzere Fransız temsilcisinin izni alındığı bildirildikten sonra hükümetle bir uzlaşma esası kabul edildi mi? Kabul edildiyse nerede buluşmanın mümkün olacağı ve hangi yolla gelmenin uygun düşeceği sorulmaktaydı. İstanbul Posta ve Telgraf Genel Müdürü Orhan Şemsettin imzalı on bir Kasım bin dokuz yüz yirmi tarihli bir emirde Kastamonu Posta ve Telgraf Başmüdürlüğü'ne geliyordu. Bu emir Ereğli Müdürlüğü'ne gönderilen ve resmi olmayan bir mektubun zarfından çıkıyordu. Emir aynen şudur.
Madde bir. Anadolu'yla hükümet merkezi İstanbul arasında telgraf haberleşmelerinin bir an önce başlatılması gereklidir. Madde iki. Bu maksadın gerçekleştirilmesi için bir taraftan Sapanca ile Geyve arasındaki ana hat üzerinde onarılabilecek durumda olan tellerin süratle kullanılabilir duruma getirilmesi, diğer taraftan da önemli yapım ve onarım çalışmalarını gerektiren İzmit, Kandıra, İncirli arasında yapım ve onarımına başlanması uygun görülmektedir. Madde üç. Sözü edilen onarımları yapmakla görevli olan İstanbul Fen Müfettişi Bekir Bey, emrinde bir başçavuş ve yeterince çavuşla İzmit'e harekete hazırdır. Madde dört. Ellerinde Dahiliye Nezareti Yüksek Makamı'nın görev belgesini taşıyan bu memurlar, herhangi bir yerde onarım çalışmaları gereğini duyduklarında, tarafınızdan ilgili makamlarla haberleşilerek kendilerine gereken yardımın sağlanması himmetlerinizden beklenmektedir. on bir Kasım bin dokuz yüz yirmi.
Bu telgraf üzerine gerekenlere verdiğimiz emir, İstanbul'la temas kurmaktan sakınılması ve telgraf hatlarını onarma bahanesiyle gelen olursa tutuklanmasıyla ilgiliydi. Efendiler, İzzet Paşa'nın dolaylı olarak gönderdiği şifreli telgrafına cevap vermeyi, özel bir memurla gönderdiğimiz notların kendisince okunduğu haberini aldıktan sonraya bırakıyordu. İzzet Paşa'nın tarafımızdan verilen bilgileri aldıktan sonra da görüşünde ısrar edip etmediğini anlamak istiyordum.
Bu husus anlaşıldıktan sonra İzzet Paşa'ya aracılar vasıtasıyla şu cevabı verdim.
Zat-ı devletleri ve Salim Paşa Hazretlerinde katılmaları gerekli olan heyetle en kolay ve çabuk olarak Bilecik'te buluşmak mümkündür. İstanbul'dan ya Sapanca'ya kadar tren ve oradan otomobille veyahut da deniz yoluyla Bursa'ya ve oradan yine otomobille Bilecik'e teşrif buyurulabilir. Bu yollar üzerinde şimdiden gerekenlere tebligat yapılmıştır. Yolculuğun Aralık ayının ikisine kadar Bilecik'te bulunacak şekilde ayarlanmasına ve İstanbul'dan hangi tarihte, hangi yolla hareket edileceğinin şimdiye kadar kullanılan vasıtayla Zonguldak'a bildirilmesini rica ederim. Yolculuğun mümkün olduğu kadar gösterişsiz yapılması hatırlatma kabiliğinden arz olunur. yirmi beş yirmi altı on bir bin dokuz yüz yirmi.
Efendiler, İstanbul'da yirmi üç yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yirmi tarihinde yazılan ve İstanbul'a varmış olan özel memurun imzasıyla İnebolu'ya gönderilen ve yirmi yedi Kasım'da oradan Ankara'ya çekilen bir telgrafta şu bilgiler veriliyordu.
Bugün yirmi üç on bir bin dokuz yüz yirmide İzzet Paşa'nın yanında bulunduğum sırada Hariciye Nazırı son siyasi durumla ilgili olarak aşağıdaki açıklamaları yapmıştır. Yeni gelen İngiliz elçisi Ermenistan, Gürcistan ve bir süre sonra İzmir'le ilgili önemli konularda Osmanlı hükümeti lehine bir çözümün bulunacağını söylemiş. Bu elverişli durumdan yararlanarak memleketin geleceğinin sağlanabilmesi için büyük bir güçle çalışılarak fırsat kaçırılmamalıdır. Eğer Ankara zaman kazanmak isteğindeyse bile bir temas kurularak ilerideki kararlar birlikte alınmalıdır.
Dedikten sonra şu satırlar ekleniyor.
Açıklamalara ek olarak İzzet Paşa kendisine tarafımızdan gönderilen özetteki şimdiye kadar yapılan mücadelelerin bugün bahşettiği ve sağladığı imkanlardan yararlanmak görevimizdir cümlesine dayanarak eğer Anadolu gönderilecek heyeti kabul etmezse doğrudan doğruya benimle temas kurarak maksadımızı kendimiz kararlaştırmalıyız. Bunu da kabul etmedikleri takdirde söz konusu cümledeki görüşten vazgeçildiği anlaşılacağından artık kabinede kalmayarak istifa edeceğini ve istersek İstanbul'u dikkate almayarak kendisinin de Anadolu'ya geleceğini söylemiş.
Efendiler, aynı telgrafta İstanbul basınında İzzet Paşa'ya ait olduğu bildirilen şu demecin de yayınlandığı yazılıydı.
Hükümetin Anadolu'ya özel bir memur göndermekten maksadı, Ankara'dakilerle bir temas kurulup kurulamayacağını anlatmak içindi. Oradan dönen memur bu temasın kurulabileceğini anlattı ve haberleşmede yapılabildi. Elbette gereğinin yapılmasına çalışacağız.
Böyle bir demecin Anadolu'nun görüşüne uygun düşmeyeceği ve yalanlanması gerektiği ileri sürülmüş ise de kabine bunu kabul etmemiş, bununla birlikte İzzet Paşa Tercüman-ı Hakikat gazetesine şu demeci de vermiş.
Memleketin yüksek çıkarları şimdilik bu konuda basının susmasını gerektirmektedir. Bu bakımdan bir iki gün daha demeç vermekte mazuruz.
Efendiler, Tevfik Paşa, Ahmet İzzet Paşa, Salih Paşa, zamanın büyük adamları gibi tanınmışlardı. Millet bunları akıllı, tedbirli ve uzak görüşlü olarak biliyordu. Bu sebeple damat Ferit Paşa çekilip yerine ileri gelenleri bu şahıslar olan bir kabine iş başına gelince, herkeste türlü türlü ümitler uyandı. Tevfik Paşa kabinesi ilk anda Ankara'yla temas ve ilişki kurmak isteyince, kamuoyunda iyi niyetine inanmamak için bir sebep görülmedi. Herkes Tevfik Paşa kabinesinin iktidara gelmesini hayırlı saydı. Bu kabinenin memleket ve milletin yüksek çıkarlarını gözetecek çare ve yolları bulmadan iktidara gelmiş olduğunu kabul etmek ve ettirmek gerçekten güçtü. Kaldı ki kendileri de İstanbul çevrelerinde ve basında kullandıkları dille kamuoyunu doğrulayacak bir tavır takınmış bulunuyorlardı.